Hadi bakalım. Let's go. Mertcan Bagar.
Salıncakta sallanan eşeğe benziyor.
Kaç yaşında?
Bu adamın shitpost şeyini seviyorum ya. Vallahi billahi.
Ya beni itiyor.
Efekan götürün eve ananı götür. Her tarafım mosmor oldu ya salıncak vura vura. Sema'ya nasıl anlatacağım oğlum? Arılara mı emdirdin kendini? Salıncak mı vurdum diye.
En yükseklerde yaşayan bir tür Japon şebekleri. Bu tropikal yaratıklar kış koşullarına gayet güzel uyum sağlamış.
Dur yeter vurma. Sema beğenmeyecek beni.
Zaten bu halimi de pek tutmuyor.
Oldu. Sallama. Oha.
Ben bunun derdine dayanamam, ben de ölürüm ya şimdi.
Baba sana ne olmuş baba?
Özgür sana ne olmuş oğlum?
Yok vallahi ya.
Ne olmuş oğlum?
Herkese merhaba, ben Meçem abi. Bugün dublaj bizi beklerler.
Buyurun bir şey mi dedin? Siz aşağıdayken ben zirvedeyim.
Kral siktir git. Buyurun. İki cümle a**ına koyayım. Nasıl ezberleyemem? Özürlü Enes Batur gören de bir şey. Benim bir rahatsızlığım var. Bu rahatsızlığın adı ise sanat. Bu kanalda birçok sanat dalını denedik.
Oğlum bir dakika ya, ses niye bu kadar he, biz bunu açmıştık. Pardon baba, özür.
Artık sen bir Batman. Şu vaziyete gelip havalanacağız buradan. Karşıya bak.
Allah Allah, bu video ne zaman yayınlandı ya?
Karşıya bak. Gözünü havada
Şimdi bana bir bak. Benim heykel kendini aşmaya baş. Ciddi ciddi oluyor. Bugün de dublajı deneyeceğiz. Aslında dublaj da bir oyunculuktu. Mesela Türkçe Iron Man'i izlerken ya da İngilizce izlerken.
Lan sapıklar. Orada bir sanat var, sanat. Spor o. Yarın bir gün ben de öyle hareketler yapsam lan of mu yazacaksınız?
Evet.
Sapık insanlar.
Evet.
Ha.
Bir anda Azerbaycan'ı izle bakayım. Aldığın duygu, hissettiğin her şey değişiyor bir an.
Thor haklıdır. Bunların işini bitirmeli.
Çok haklıdır diyor mesela. <laughs> Thor Azerice konuş. Dediğimiz gibi duyguyu vermişler. Bakalım ben bugün duyguyu verebilecek miyim? Bir stüdyoya gidiyoruz. Maslak ne var? <laughs> Furkan Işıtmak diyor ya.
Kurtuluş'tayız. Osman Bey'deyiz.
Ben de Maslak'a gideceğim dedim ama Pendik'e gideyim. DJ dikkatin kayıt aldı stüdyo.
Seni sikiyor.
Ekibimiz birçok sahne belirledi bizim için. Bazı karakterleri ben seslendireceğim. Bazılarını eğleneceğiz böyle. Vakit geçireceğiz iftara kadar. Nasıl?
Yapmış mıyım?
Çek çek çek. Nasıl çıktın oraya?
Ya hocam hayır tamam hayır. Ya
Oğlum bu çocuğa çok zorbalık yapıyorlar. Ben üzülüyorum ya. Vallahi bak.
Kime benziyor?
Baran'a.
Yok.
Barış.
Yok ama bu iyi çocuk yani, anladın mı? Baran hak ediyor yani.
Kırmızı şortlu. Atayım buraya dönüp alsın.
Sonra yorumlarda yazıyorlar çocuğa zorbalık yapıyorsun. Zorba olma.
Kanka.
Oğlum çorap morap kilodunu da getirin bari kafamıza geç. Bugün Bekir'in gönlünü alacağız abi. Herkes bir çiçek alsın.
Ayağını çek. Vallahi kendim babet köpeği gibi hisset. Çok iğrenç görüntü, yapmayın.
Tak onu lan.
İstemiyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Kanka çorabını giydirir misin?
Helal etmez hakkını. Ediyor musun?
Etmem çorabı.
Hayda.
Oğlum bak bana linç yedirmeye çalışıyor. Ben buradan saplayacağım.
Hayır.
Tamam. Bu çiçeği 5000 lira.
Tamam ver.
Neyi ver?
Ben parayı
Ben oruçlu olmasam anasını
<laughs> Parmak arasından çıktı ya.
Ver 5000 lira.
Acar çingeni lan. Bizi affediyor musun? Sana çok zorbalık ettik.
Ne olur bizi affet.
Bekir bizi affet.
Vallahi affettim sizi ya.
Gel şöyle koyalım.
Çok güzel bir görüntü ya. Biz hep gülek abi ya.
Hadi yola çıkıyoruz hadi. Dublaj bekleme. Ben stüdyoda online'ım bir.
O yüzden Instagram sikimde değil.
Bu arada dublaj derken
biz abi kanal şakası yaptık.
Gidip normal bir şekilde Haldun Dormen, Gazapizm, Ananı Harun Can gibi basit bir...
Ne yapalım?
<laughs> Basit hayırdır. Metin
Harun Can gibi basit ne demek ya?
Okuyarak yapmayacağız. Şu şekilde olacağız. Ekiple oyunla...
Oğlum bu adam niye linçlemiş? Şu adam bir linçleyin. Bunu ben desem beni sikerler belamı ya. Şu Mertcan'ı bir linçleyin abi ya.
Ben de. Kısacası bugün ekibim benim seslendirmem için bulduğu sahneleri bilmiyor. Sadece tahmin ederek yapacağım ve sonunda bakacağız hani benzetebilmiş miyim? Konuşulan konuyu bile bilmiyorum. Sonuçta dedik yani bu bir ses oyunculuğu. Oyunculuklara bakarak orada ne konuşulduğunu tahmin edip kafamda bir şeyler yazıp karaktere sesimle can vereceğim. Ananı. Ben çok merak ediyorum nasıl sonuçlar çıkacak. Hem seslendirme yapmadım daha önce, hem sahneleri merak ediyorum, hem de ne konuşacağımı hiç bilmiyorum şu anda. Orucistan'da kafama vurdu, her şeyi konuşabilirim. Aman aman. Bu arada siz de bu tarz videoları beğeniyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Abi şaka gibi ya. Siz yabancı aldınız ama değil mi?
Evet. Ben Türk aldım.
Nasıl Türk filmi? Abim bak Türk filmi zaten Türkçe. Ben buna neyin dublajını yapacağım? Kürt film dedim, adam Kürt film anlamış. Mahsun Kırmızıgül filmini atmış. <laughs> Bir de Kolpaçino'yu atmış.
Kanka sen de bir elini yüzünü.
Şafak Sezer zaten Türk. Değil mi? Abi İnsanlar içeride bizi bekliyor. Sanatçı adam. Zeus gibi konuşuyor adam ya.
Eyvallah.
Zeus eyvallah diyor. Film bulmakta zorlanıyoruz. Adam YouTube linki atmış.
Nasıl ya?
Tüm bölüm kanka.
Bütün bölüm izleyeceğiz mi?
Gelsene. Bak bir de Türkçe, gene Türkçe.
Bakma kanka, niye bak?
Hamza da çoluk çocuk gibi çizgi film atmış. Aidat gelmiş. <laughs> 5000 lira aidat mı? Ananı. Doğalgaz 5000 lira ne? Aidat da değilmiş.
Hiç kapamazsan ne olur, sizin ev cehennem gibi biliyorsun da cam açıp duruyorum habire.
Aynen. Evi komple yaksam o kadar masraf çıkmaz.
Çekme beni, çekme.
Sinirliyim. Uzatmadan başlayalım. Stüdyomuza geldik. İsim neydi hocam?
Ben Mert. Hoş geldin Mertcan.
Abi çok yani azdım ya. Çok çok havalı bir ses tonun var.
Ya Optimus Prime de çıkıyor bizden. Her şey çıkıyor.
Şaka yapıyorsun.
Yaparız.
Bir yapar mısın abi? Arkadaşım Optimus Prime değiliz.
Ben Optimus Prime.
Ben Optimus Prime.
Oldu
Devamı neydi hatırlamıyorum şu an.
Mix'i var, reverb'i var.
Çok iyi.
Bir ton işi var kanka.
Kendisi bana yardımcı olacak bugün. O da ses sanatçısı. Ben de düz sanatçı. Ses yok.
Şunu yapsak olur mu? Transfer
Transfer haberi göster.
Peki ikiye bölerim. Git içeride adam gibi film bul. Kayıtları bu stüdyoda alacağız. İçeride mikrofonlu kısmımız var. Oo. Normalde monitör oluyor ama burası daha ağırlıklı olarak müzik stüdyosu olduğu için telefondan bakacağız referans
Ben bunu izledim, değiştirsene. Tamam. Berat izlemiş oğlum videoyu amına koyayım. Niye söylemiyorsun?
Hayır, izlediyse başka bir şey geçsene ya.
Go, go.
Oğlum baştan söylesene amına koyayım.
La oğlum Berat izlemiş amına koyayım. Berat izlemiş, niye haber vermiyorsunuz? Bu da vermiyor, anasını sikeyim ya. Devam abi şuradan.
Videolarına <laughs> yol üstü dublaja gelmiş Gibiyim ya.
Allah.
Bu böyle bir şey değil. Şu an ben istediğim gibi seslendirebilirim. Çok iyi. İlk sahnemizle başlayalım. Muhammed Fatih Legend filminden sigara sahnesini almış. Şu şekil atıyor sigarayı, onu biliyorum sadece. Ama ne konuşuluyor sahnede bilmiyorum. Şimdi bakalım konuşabilecek miyiz? Mikrofon <laughs> şov yapacağım. Gülme bak. Ölme ha.
Bundan sonrası tamamıyla senin. Kayıt bizde olacak tamamen.
Tamam.
Bilgin olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kenan geldi mi?
Pardon abi.
Kenan İmirzalıoğlu. Şimdi ben bu sahne... <laughs> Kanka vallahi hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Abi elim ayağım titriyor benim. Herkes izliyor, çok gerildim. <laughs> Oğlum adam sadece sigara içiyor. Konuşmuyor ki. Ne yapayım, böyle mi yapayım dublajı?
Kadın konuşuyordur kardeşim.
Ben kendimce bir efektlerle veriyorum. 24 saniye eşek gibi yürüdüler. <laughs> Porno seslendiriyorum. Kadın geldi bir anda korkup kaçtı. Konuşmayı alıyorum ben direkt. Kadını bir seslendirecek biri lazım. Hamza'yı davet ediyorum.
Hamza gel.
Cristiano gel.
Adam bende, kadın sende.
Kırmızılar ben, maviler sizde.
Gerçekten çok üzülüyorum ben. Niye böyle
Oğlum kadın konuşmuyor ki ama.
İlk önce kadın konuşuyor kanka.
Ne acım benim ağzını kıpırdatmadan. Kadının ağzı nerede oynuyor hacı?
Ona ne dedin?
Özür dilerim sen, benim hata. Ama bir kelime söylüyor, bu kitap okudu.
Aynı şeyi söyledi neredeyse.
Bu sahnede bu kadar zorlandıysak diğerleri...
Nanay.
O oyuncu sensin. Gir o bedene. Sen erkek değilsin artık.
Ben travesti.
Ben gerçekten çok üzülüyorum.
Biz mi haklıyız?
Adamın amına koyar. Kanka böyle mi diyordur sence?
Mamaklıyız demiyorsa da Torontoluyuz diyordur mesela.
Ha, tamam.
Çok özür dilerim Seyit hocam, iyiyiz.
Yeter artık, bıktım ben.
Anın neyden bıktı ki kadın?
Tamam abi, ayrılıyorlar orada, dağılıyorlar. Yeter artık, bıktım ben.
Yani bu hayat. <laughs> Bu hayat. Böyle mi? Kadın orada bıktım demediğine ben yemin edebilirim orijinal.
Aynen mamaklıyım diyor orada.
Duygusal biraz. Gözlerime bak oynar.
Yeter artık, ben görüşmek istemiyorum.
Kendi bileceğiniz sonuçta.
Bunlar kayda gelmedi ki zaten. Dalga geçmeye geldi.
Koca ilişkinin böyle bitmesi komik değil mi ya? Bence çok güzel oldu. Bunu direkt ciddi seslendirelim. P***im ki öyle bir dalga var çünkü adam ağzını böyle yapıyor. Umurumda mısın diyor.
What can I do?
Galatasaraylı mıyız hocam?
Yok değilim. Fenerbahçe.
Aynı şekilde. Kadın sesiyle oyna. Trans gibi oynuyorsun. Kadın bir yap kadın.
Nasıl ya? Kadın sesi bir yetenek. Ben yapamıyorum.
Nasıl bir yetenek ya?
Abi ben inceltemiyorum. Alo merhaba.
Mesela. Girdik.
Oğlum 4-2 yazmayın ya. Biz Ziraat Kupası'na hazırlanıyorduk amına koyayım. Alo. Allah Allah.
Öyle ya. Biz yarı final mi çıktık şimdi?
Biz Ziraat'a hazırlanıyorduk. Ne 4-2'si ya kardeşim? Ali Koç şampiyon, Fenerbahçe neydi ananı sikeyim? Fenerbahçe şampiyon, Ali Koç başkan.
Ali Koç nasıl şampiyon oluyor?
Ali Koç şampiyon.
Heh geldi.
Onlar kim?
Yeter artık, ben görüşmek istemiyorum.
Herkesin hayatı kendine.
Yeter artık, gidiyorum ben.
Sikime kadar. Gitmiş bunu bulmuş.
En efsane şeylerden biri bu gerizekalı. Abi Muhteşem Yüzyıl'ı koysaydın.
Hamza çok teşekkür ederim. Mert hocam iyi miydi?
Benim çok hoşuma gitti. Gülüyorum zaten, biliyorlar, gördüler.
Süpersiniz hocam. Filmin duygusunu verdik.
Mükemmel abi. Ben zaten izledim. Orijinalinden daha iyi.
Ona ne dedin?
Çocuklarını düşünmek isteyebileceğini söyledi.
Keşke senin ortadan kaybolmanı sağlayabilsin.
Bakalım orijinali miymiş? O zaman bol şans Francis.
Bir alkış o zaman.
Güzel, aynısı olmuş bu arada.
Yeter artık, ben görüşmek istemiyorum.
Sonuçta kendi bileceğin iş. Herkesin hayatı kendine.
Yeter artık, gidiyorum ben.
Sikime kadar.
Hamza kalsın. Bir sahne daha var onun oynayacak.
Maymunlar Cehennemi başlangıç. O yüzden seni istedim. Bak gülüyor bir de.
Ne alaka?
Ne mi alaka?
Kanka ayıp lan. Bana maymun mu diyor?
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım? Bunu nasıl oynayalım biz 3 dakika boyunca?
Sadece bir sahne var. Ben orayı açayım sana.
Bağırma oğlum.
Bir saniye dur.
Burada biraz ciddi oynayalım. Adam gülmüyordu, ben demin güldüm, orada bir hata yaptım. Ben özür diliyorum Türk halkından. Benejat işler. Korsan film seslendirme anlık.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Hazır mısın Hamzacığım? Maymun sensin. Söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Bir anda sahnenin ortasına dalıyoruz. Ben buradan biraz geriden izleyeceğim. Beden dili analizi yapacağım. Bak maymun bogasını çekti. Karşısındakinin küçülmüş. <laughs> TikTok'ta görmüş. Bu arada yemin ederim bu filmi izlemedim ama bir savaş gibi bir dalga var. Maymun da sinirli, insan da sinirli. Başlayabiliriz hocam. Kendisi biraz maymunsu gibi hani.
Seni ilgilendirme.
O ruhu ver yani. Sen kadın da gelse kendi sesinle konuşuyor. Maymun da
Abi.
Mesela bak maymun iç çekiyor kanka, hiç vermiyorsun. Maymunun suratını görürken dümdüz.
Tamam
hocam, oyunculuk bu değil mi? O iç çekmeyi de verecek.
Hepsini.
Tamam hadi.
Jest mimik diye geçer zaten o.
3, 2, 1. Sadece sana. Kanka horlamıyor. Ananı avradı. İç çekeceksin ya.
Böyle çekiyorum. Maymun nasıl çekiyor? Abi sana ne ya?
Tamam hadi gel. Ben karışmıyorum hocam. Özür dilerim benim artık.
O ananı götür.
Ya kanka adamın ağzı hareket etmez. Gel.
Maymunun ağzı kapalı. Ananın
Olsun. Ben böyle içimden söylüyorum.
Ses mi koyacağız buraya hocam? Olabiliyor mu böyle bir şey?
Dışarıdan gelmişler.
Yani bakarız.
Ortam sesi yaptı adam.
Aa bak.
Hiçbirisi konuşmuyor. Bu sahneyi galiba görmüşüm TikTok'ta falan. Maymun bir konuşuyor. Herkesin sütunu şuradan biliyorum. Sen Sahnesi değil mi bu?
Konuşma Soner.
O ne a**ayım ya.
Sen gerçekten bana dokun, o golü verelim.
Bitmedi mi artık?
Ne? Güzel.
Bitmedi mi artık?
Son cümleyi bekliyorum. Vereceğin sahnenin anasını.
Kanka kulağına fısıldıyor gidiyor. Olay bu. Siz niye tüm filmi oynadınız?
Burada maymun bence şunu diyor.
Biz mamaklıyız kardeş.
Ya öyle bir şey demiyordur abi.
Onu deseydi çok iyi olur. Hocam ben nereye alacağım tam olarak? Gelsene Fatih.
Burası işte ha burası. Bakışmalar var.
Tamam, burada nerede konuşabilir? Bir kelime ediyor. Bunları da verdim zaten ama final yok, sonuç yok. Sen bana bunu mu dedin diyorum, bitiyor.
Diyalog yapmayın, güldürün diye ben uğraşıyorum.
Caner diyalog yapın diye ya koymadım o sahneyi diyor. Her şeyimi yapacağım. Işıkla gölge sana. Yeteneksizsinizdeki gibi.
Öyle bir şey
Attığın replik neydi senin?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Kimse bilmiyor hocam işte sorun o.
Zaten bunun bir dublaj olduğu bir tane versiyonu var. Onu ben de izledim. Bayağı küfürlü.
Ben tek dublaj küfürbaz Ayda bilir.
Amına koyayım.
Aynı şeyi düşünüyoruz.
Aa doğru, tamam.
Tamam hadi gel başlıyoruz. Tekte. Hayır anan Laf ediyorsun ben he diyorum sonra.
O değil mi abi? Ha, yaptı mı kanka?
Ha? Ne? Cevap ver bana. Neden cevap vermiyorsun? Hı?
Ben ne zaman konuştum? Ha dedin yedin, görüşürüz pampa.
Maymun konuşmuyor.
Konuşmuyor maymun işte.
Kanka ben şunu dedim, arkası dönük diye o zaman desin.
Ben onu yedim kanka.
Ha? Ne dedin? Söyle bana. Ha? Söyle ne dedin? Ha? Cevap ver.
Yemin ediyorum Türkiye İfşa'da o sesler var ya kanka. O Türkiye İfşa'da o sesler var ya kanka, onlara benzedi amına koyayım ya.
Ha, dedin ya.
Bu envantere geldi. Nereden geliyor kanka size bu bilgiler?
Ha, önemli yerlerden.
Daha Eray kabul etmedi amına koyayım.
Oğlum bak.
Hani bölebilir miyim ben?
Abi Tamam orada Kapat çeneni.
İlk o arkadan çekim var ya. diyeceksin. Tamam. Tamer Karadağlı mıydı hocam? O mu sandın ki?
Gördün kanka. Ha? Dedin ya yedin. Görüşürüz pampa.
Heh bakalım.
Bitti, bravo.
Tamam çok iyiydi bu. Çok iyiydi.
Bunu gördün kanka. Ha? Ha? Dedin yarrağı yedin. Görüşürüz pampa.
Çok iyiydi. Hamza Bey elinize sağlık. Hızlıca sıradaki sahneye geçiyoruz.
Ben gidiyorum.
Biz kaptık bu işi ya. Yakında teklifler gırla gelir. Basaydı öz boku boncuklar.
Keşke gelse oynarım.
Muhammed Fatih'inkiler bunlardı.
Bir alkış o zaman.
Bir alkış. Şimdi Hamza Bey'in attığı sahneler. Avengers Endgame diyorsun.
Aynen.
Zordu.
Basittir bu arada.
Burada bunu da izlemedim ben. Sadece bunda şey sahnesini klasiktir artık herkes bilir. I'm Iron Man.
Ben de Iron Man.
O sahneyi bilirim yani. Bu o sahne mi?
Evet.
Ya,
ya şansa Thanos ne diyor orada?
ama Bilmiyorum.
Sen Thanos yap.
Ben Thanos oynayayım.
Abi buradan telif yemiyorlar mı?
Iron Man.
He?
Telif yemiyorlar mı?
Yemiyorlarsa atalım biz. Yani biz.
Kanka Kanka ters çeviriyorlar bir de mor renk yapıyorlar o yüzden.
ona göre ben atacağım çünkü.
Teliften kaçıyorlar yani.
Aa öyle bir şey mi var?
Evet teliften öyle kaçıyorsun.
Iron Man'i kes.
Ben yemem değil mi o yüzden?
Bu arada Thanos haklıydı.
Iron Man'i Azerice mi konuştursak? Çok havalı oluyor.
Əla şənlik təşkil eləmişəm.
Hoş geldin Caner'cim. Tek de alıyoruz. Sen Iron Man'sin, ben Thanos'um. Çok heyecanlanıyorum kanka. Kaçıracak gibi hissediyorum, anladınız mı? Gerçekten dublaj çok zor bir zanaat. Dublajcılarımıza bir alkış, Allah sever versin. Iron Man'i çok havalı vermen gerekiyor. I'm Iron Man. Konu kilit. Yarı Azeri yarı Türk yapalım. Hayırdır oğlum, Azeriler de bizden değil mi ya?
Hayır ama Azerice niye?
Şu sesi duysun mikrofon. Sadece o sesi vereceğim. Sinek geçti, onu duydum. 3, 2, 1 başlıyoruz Caner Gızma.
Çok güzel olmuştu oğlum.
Öyle demiyordur ama. Ezici bahtı. İstediğimi söyleyebiliyorum ya. Daha iyi bir his yok. I'm Iron Man diyor ya. Zaten biliyoruz onun dediğini.
Kanka otizmle Iron Man.
Doğaçlayamazsın. Ben de doğaçlamıyorum. Gerçekten Thanos'un bunları dediğini.
Siktir mamak değil o diyor.
Abi siz niye mamağa takıldınız? New York dese mesela o
Evet adam yazmamış yazmamış. Bıçak yok yok.
Miyiz yani?
Abi tam dedim onu.
Mamaklıyım.
Adamın amına koyar.
Ezici yabaveten. Gücün bende olduğunu bazen unutuyorsun Iron Man.
Ben Iron Man'im, seni cehennemine gönderiyor. Geber.
Bence oldu ya.
Olmadı, kötü mü?
Yok oldu yani. Beyaz yerde de bağırdım hocam.
Abi, Olması...
Yapmış mıyım?
Bence burada konuşulan şey p***im ki bu. O eziciye demiyordur da. Fucking.
Fuck you falan.
Fuck you. Motherfucker falan diyor.
Geldiği yere göndermiyor mudur? Iron Man de onu.
Ben kaçınılmazım. Ben de Iron Man.
Çok iyi. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Diğer sahneye geçelim hızlıca.
Maymun varsa Hamza'yı mı çağır?
Dinozor var. Sen kalabilirsin yaşından dolayı.
İzletmedi.
Editli halini izlemedim.
Ha, dur.
Ezici yabavetenim. Gücün bende olduğunu bazen unutuyorsun Iron Man.
Ben Iron Man'im. Seni cehennemine gönderiyorum. Geber.
Güzel yapmış lan.
Orijinali bu olsun.
Asi. Burada Siri çok iyi yapar. Bundan sonra bana söyle desinler. Ateist kralı. Nasıl hocam?
Yarram gibi.
Hocam orada pişti oynuyor. <laughs> Bunda bayağı bir güldür güldür ekibi gibi toplanacağız. Dinozor var, fil var, sit var, Mamudistan. Sit ben olayım, pelteyim zaten. Dinozor Caner olsun demiştik yaşından dolayı. Mamut da sensin. Mamut'a kurbanı söyleyebilirsin mesela. O sana kalmış. Hiç izlemedim burada ama çocukların bunlar hanım hanım sahnesi olabilir. Ama bilmiyorum yani tam olarak ne dediğini. Şeye döndük ya. İstanbul <laughs> Sensin'de vardı ya. Yaren'le kimdi o yanındaki?
İstanbul sensin ne? Yaren kim?
<laughs> Dolandırıcı bunlar. Beraber şarkı söylüyor. Bir arada çok olay oldu. Utanacaksınız ama bunu bilmediğiniz için.
Sen çok kültürlü bir adamsın.
Mehmet kurban niye doğdun hayat?
Hayır hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Kanka çok güzeldi. Niye bozdun?
Çok güzeldi yani bu.
Evet.
Sen çok iyi oynadın. Seni tebrik ediyorum. Vallahi beklemiyordum. Helal olsun. Hadi başlayalım.
Mehmet kurban niye doğdun?
Hanım bunlar benim yavrularım.
Hayat
Benden alamam. <laughs> Bir saniye. Mamut orada bağırıyor, kendini yırtıyor. Bu böyle bir Mehmet abi. Son bir kez daha. Bunlar benim yavrularım. Alaman kurtulaman Kıbrıs polisi. Yardım. Biz garibanız ama bizi ezemeyeceksin. Duydun mu? He? Ananın belini...
Geri ver şu yavruları. Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok et.
Çok iyiydi kanka.
Bu kadar. İyi miydi yani
Bunun sesi çok güzel geliyordu arkadan.
Okey mi hocam bu? Tamam. Bundan sonra artık Mix Mustang'di hocam. Biz sesimizi verdik sanadığımız. <laughs> Bunu da yaptık. Yapmam dediğimiz ne varsa yaptık bu hayatta. Son iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Ben niye şaşı bakıyorum oğlum? Şeşpeş oldum utançtan ya. Bunlar benim yavrularım. Alaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Yardım edin bize. Yardım. Biz garibanız ama bizi ezemeyeceksin. Ananın belini sikeyim. Sırada Matrix var ya, sen Konya'da Matrix'e nasıl ulaştın? Ben izlemedim Matrix'i. Büyük ihtimal tepki yiyeceğim ama. İki kişi var. Kadın rollerinin vazgeçilmezi Hamza olduğu için sizi dışarı alıyoruz. Hamza <laughs> hemen de gidiyorlar biz.
Selam diyemiyor.
Fatih çok güzel yapıyor kadın sesini. Bir Fatih gelsin çünkü bu milf kadın. Milf öylendim mi Muhammed Fatih. Saat kaçtı?
İftara kaç saat kaldı?
Ananı baban geçi.
O ne demek lan?
<laughs> Hiç duymadınız mı? Yap bakayım kadın sesi.
Alo.
Oğlum birebir ya.
Oo.
Bir benziyor.
<laughs> Hocam nasıl?
Eray bıçağa bakar mısın, güven bize. <clears throat>
Bugün bugün Eray.
Sağ olun chat.
Yemin ederim satarım bunu. Bak beni delirtmeyin.
Bak yükseldim diyor <laughs> Adama dedi.
Ne dikildin Hayır abi. Hayır ben dublaj olarak
şok oldum ama da stüdyoda bıçaklayacaklar. Bu arada gerçekten küfürbaz bir kadına benziyor.
Ne oldu, niye geldin? Bir daha seninle görüşeceğimi mi sandın? Kes konuşma, ben haddini bilmeden. <laughs> Amına koyayım kanka, işte lafını bölecektim. Sonra da bardak kaldırıyor ya. Kurdum kafamda.
Laf bölme mi varmış?
Tam sen konuşacaksın.
Ben niye o zaman buraya oturtuyorsunuz? Ben bir cümle kurayım diyorum. Çok mu şey istiyorum?
Harbiden ben sadece ben ya yedin dedim ama.
maymun Maymun benden daha çok konuşuyor.
Maymuna benziyorum abi.
<laughs> Çok eğlenceli iş ya. Tamam söyle söyle böl. Okey. <laughs> Başlıyorum.
Ne oldu, niye geldin? Düşünsene Yılmaz Güney.
Çirkin kral. Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum. Dropshipping yap desene kanka.
Tamam. Ne oldu, niye geldin? Yine mi param bitti göt lalesi?
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum.
O zaman...
Siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
O zaman Tarkan gibi. Bir daha gel.
Sesi kısarız orada ya.
Kısamazsın abim. Bu adam onunla mı uğraşacak?
Ya.
Adam ses sanatçı. Senle mi uğraşacak?
Ne düşünüyorsun? Sence o gerçekten sen misin?
Açıkçası bilmiyorum.
Şunun anlamını biliyor musun?
Aa, kahve.
Niye geldin? Yine ne istiyorsun benden?
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
O zaman dropshipping yap. Ne oldu, niye geldin? Yine ne istiyorsun benden?
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum artık.
O zaman dropshipping yap.
Tebrik ederim. Sıradaki sahneye geçelim. Büyük ihtimal yine linç yiyeceğim ama Nolan'ın belki tek izlemediğim filmi Batman.
Batman izlenmez mi kanka?
Bak işte.
Joker sahnesi atmış Caner'de. O yüzden bu sahneyi hiç bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum Joker'le.
Bak işte.
Geviş getiriyor böyle. Onu çok güzel vereceğim hocam. Joker oluyorum burada.
Joker benim, s**kerim seni.
Bütün ekibi bir toplayalım içeri görelim. Son kayıtta arkada burası kalabalık bir yer olduğu için ses yapacaklar. Şimdi Joker oynarım, gene bir cümle kurarsam s**erim sizi bak. Matrix oynadım demin, yarım cümle kuramadım onu.
Tam bu güzel sahne.
Olay ne ama burada, onu anlamadım.
Burada olay büyük ihtimal bunun eski <laughs> sevgilisi, lavuklusu. Bu da işte şeydi yani, biz mamaklıyız kardeş, bizde öyle şey olmaz. Namus meselesi haline getirmiş. Bu Batman'in kız kardeşi falan olabilir. Joker buna musallat olmuş çünkü.
Cin mi bu?
Oğlum kafalar izle ne ya kanka? Sürekli onu yazıyorsunuz.
Kanka kafalarda Mertcan konuk oluyor ya, belki ondan bahsediyor olabilir.
Oğlum video 42 dakika baba. Gidin izleyin amına koyayım yemeğinizi yerken ya.
Kolay gelsin.
Batman'in sevdiği kadın.
Manyak mısınız ya?
Bak spoiler'ı aldık.
Adamın yüzü niye beyaz lan?
Adamın yüzü niye beyaz? Adam girmiş silah patlatmış, kızın ağzına bıçak sokmuş. Bu arkadan şey diyor.
Başta.
Adamın yüzü niye beyaz? <laughs> Sen kadın gibi şey yapıyorsun. Korkuyorsun, anladın mı?
Kadınım o zaman.
Kadınsın. 3, 2, 1. Hadi kazamız mübarek olsun ya. Son sahne. Dublajda da son dublajım olacak büyük ihtimal. Bu korku
Benden geliyor mu?
Peki dayıcığım. Vereyim ağzına şakı ya.
Peki bu dayıyı ağzına çakıyı almak ister mi? Bıçağı almak ister mi? O da kimidi o? Batman'in manita burada demek. Sen mi ağzına almak istersin bıçağı? Telefonum çaldı. Ay ananı. Bu dayı mı bıçağı ağzına almak ister yoksa? Oo, Batman'in hanımı burada demek. Benden
Oğlum Mertcan Kur'an yırtan kıza benziyor ya arada. Fark ettiniz mi?
Korkmuyor musun? Suratımdan da mı korkmuyorsun?
Orada ıı yaptı ya bir anda amına koyayım.
Geldi. Bu Joker'in gülmesi lazım ya normalde. Son kez alıyoruz.
Adam akıllı hadi.
Ehli sünnet bir hanımefendi değil mi? <laughs> Benden korkmadığını görüyor gibiyim. Ama yüzümden de mi korkmuyorsun? Vallahi. Seni delik deşik ederim, kevgir ederim burada. Ama Batman de gelemez. Batman'i bulduğum yerde onu vuracağım.
Çok merak ettim bu sahneyi ya.
Şunu da unutmasın.
Sahneyi biliyorum da.
Bunca kalabalığın arasında sadece bu dayı mı ağzına almak istiyor bıçağı?
Bana babamı hatırlattı. Onu sevmezdi.
Bu kadar yeter.
Yoksa Batman'in hanımı mı burada? Ehli sünnet bir hanımefendi değil mi?
Merhaba güzelim. Sen Harvey'nin manitası olmalısın.
Benden korkmadığını görüyor gibiyim. Yüzümden de mi korkmuyorsun? Vallahi.
Lütfen. Gel buraya. Bir zamanlar karım vardı.
Seni delik deşik ederim, kevgir ederim burada. Batman de gelemez. Ben çok kötüyüm. Batman'i bulduğum yerde onu vuracağım. Ha, şunu da unutmasın. Biz mamaklıyız kardeş.
Biz mamaklıyız.
Bence yeter. 6 sahne seslendirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tüm ekibe teşekkür ediyorum. Seslendirmede yardımcı oldular ve haber arkası ekibimiz, prodüksiyon nakitli kaldı.
Aşağı kapıyı.
Burada mikrofonun başında da bir ekip vardı. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Destek oldular bize. Daha fazla böyle video için abone de olabilirsiniz.
Oğlum bunu biz de mi yapsak ya?
Söyledim değil mi? Siz gerekeni yaparsınız.
Ya,
Ben sizi bilirim, siz beni. Ben Diğer videolarda görüşmek üzere.
bununla geldim, bununla gelirim lan.
Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Niyazi abinin dublajı çok epik olur ya.
Acil iftar.
3 tanesi var. Mükemmel. Bekir Bekir. Bunun kahramanı Bekir. O kadar net söylüyorum. Bir saniye.
Güzel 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 güzel. Arkadaşlar bir daha bıçak yazarsanız vallahi bak osuracağım bak.